Yerel ve ulusal basınımızın değerli mensupları, kıymetli misafirler. İnsanların kısa ve geçici olan dünya hayatları için gösterdikleri bu çaba ve gayreti maalesef kendilerini ve nesillerini yaratılış gayeleri olan ahiretten uzaklaştırmaktadır. Maneviyattan uzaklaşan nesiller ise bir kısım medya ve internet gibi mecralarda kendilerine dayatılan sahte kişileri örnek olarak almaktadırlar. Onları gerçek anlamda felakete sürüklemektedir. Şüphesiz ki insanlık bu yozlaşmanın neticesi olarak dünyevi ve uhrevi anlamda sıkıntı içerisindedir. İnsanlığın içinde bulunduğu bu sıkıntılardan kurtuluşuna en güzel örnek olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatın her alanında örnek alınması ile mümkün olduğuna inanıyoruz. İnsan Peygamber Efendimiz'i tanımadan bilemez, bilmeden sevemez, hakkıyla sevmeden de kendisine örnek alamaz. Ay-Der olarak toplumumuzda eksikliğini hissettiğimiz bu konu hakkında farkındalık oluşturmak, nesillerimize ve toplumumuza Peygamber Efendimiz'i tanıtıp sevdirerek örnek alınmasını sağlamak amacıyla siyer yarışması düzenlemekteyiz. Bu yarışmadaki amacımız iki bin beş yüz çocuk, iki bin beş yüz yetişkin olmak üzere beş bin kişi katılımcı sağlamak. Özelde Gaziantep'te, genelde ise bölgede Peygamber Efendimizin hayatını öğrenmeye olan ihtiyaç hakkında farkındalık oluşturmak. Özellikle gelecek nesillerimiz olan çocuklarımıza Peygamber Efendimiz'i tanıtmak ve onu sevdirmek. Yarışmaya halktan katılım olmasını bekliyoruz. Bu sebeple Kur'an kursu öğrencileri, imam ve din görevlileri ile ilahiyat mezunları bu kapsam dışında bırakılmıştır. Katılım ve dağıtacağımız kaynak kitaplar ücretsiz olup kayıtlar dernek merkezimizde şahsen alınacaktır. Yarışmada katılımcılara toplam yüz ödül verilecektir. Büyüklerde birincilik ödülü çift kişilik olmak üzere toplamda altı umre, beş tam, beş yarım ve beş çeyrek olmak üzere on beş altın, çocuklarda beş notebook bilgisayar, beş tablet bilgisayar, beş bisiklet, beş dokunmatik telefon, beş fotoğraf makinesi gibi ödüller verilecektir.